Herkese merhaba. Bugün lokantaların sır gibi sakladığı çorba tarifini vereceğim sizlere. Bu çorbayı içtikten sonra ben daha önce çorba içmedim diyeceksiniz. Şimdi nefis çorbamız için malzemelerimizi de hazırlıyoruz arkadaşlar. iki adet havucumu soydum, güzelce de yıkadım. Şimdi rendeliyorum. Bakın bu ilk havucum. İkincisi de burada. Güzelce kabuğunu soydum, yıkadım. Şimdi bunu da rendeliyorum hemen. Evet, havuçlarım e, gerçekten rengi de harika. Bu e, havuçlar çünkü çorbamıza güzel bir renk verecek. Şimdi arkadaşlar iki tane de tavuk budu haşladım. Bunun derilerini tabii ki alacağım. Şu anda ılık durumda. Bunu güzelce dideceğim. Evet, iki budumu da ayıkladım arkadaşlar. Güzelce didikledim. Derilerini mutlaka alın. Bunlar da hazır. Hemen çorbamızı yapmaya başlıyoruz. iki yemek kaşığı tereyağımı tencereme alıyorum. bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ilave ediyorum. Şimdi tereyağım eridi. bir su bardağı tel şehriyemi içerisine koyuyorum. Tel şehriyemi esmerleşene kadar iyice kavuracağım arkadaşlar. Sürekli karıştırarak tel şehriyemi esmerleşene kadar kavuracağım. Müthiş enfes lezzetli bir çorba yapacağız. Bu çorbayı anneme yaptım arkadaşlar. Oturdu ağladı inanın. Ben daha önce böyle güzel bir çorba içmedim dedi. Şimdi önce tel şehriyelerimizin kavrulmasını bekliyoruz. Ocağımız da bu arada orta ateşte arkadaşlar. Onu da belirteyim. Tel şehriyeler de şu an mis gibi kokmaya başladı. Şimdi tel şehriyelerim güzelce esmerleşti. Kavurdum. Şimdi iki adet e, rendelemiş olduğum havucumu da ilave ediyorum içerisine. Şimdi bu kısım çok önemli. Neden önemli derseniz e, havuçlarımızı da iyice kavuracağız ki e, çorbamıza rengini iyice versin. Yani çorbaya rengini verecek olan havucumuz.
Sürekli orta ateşte bunu kavuruyoruz. İyice kavurmak çok önemli. Dediğim gibi ne kadar iyi kavurursanız rengini çorbaya o kadar iyi verecektir. O yüzden bu aşama önemli arkadaşlar. Bu aşamaya dikkat edin. Nasılsınız dostlarım? Nasılsınız güzel ailemiz? Evde yemek tarifleri ailemiz. E, lütfen yorumlara yazın. Sizlerden ricam, videolarımızı takip eden, kanalımızı takip edenler, e, lütfen kanalımıza, videolarımıza bol bol beğeni yapın ki şu YouTube'daki keşfet engelimiz kalksın. Bizim de videolarımız şöyle yüz binler, bir milyonlar görsün artık. Eğer ne kadar çok beğeni yaparsanız arkadaşlar, mesela bu videoyu çok beğenirseniz YouTube keşfet engelimizi bizim kaldırır. Belki bu video bir milyon olur. En kötü yüz bin olur. Yani sizlerin beğenileri çok önemli. Sizlerden rica ediyorum, lütfen bol bol beğeni yapın. Şimdi havucumun iyice e, rengini çorbayı iyi vermesi için biraz daha kavuracağım karıştırarak. Şimdi güzelce kavurduk. Şimdi iki yemek kaşığı da un ilave ediyorum içerisine. Unumu da arkadaşlar e, güzelce yine kavuracağım. Unun kokusu çıksın çünkü. Şimdi arkadaşlar iki litre tavuk suyumu yavaş yavaş ilave edeceğim. Bir yandan da karıştıracağım. Yavaş yavaş bakın, havucu iyi kavurun dememdeki sebep hemen bakın çorbaya rengini vermeye başlıyor. Şimdi bunu iyice karıştırıyoruz yine. Bir anda dökmeyin sakın. Eğer tavuk suyunuz yoksa arkadaşlar iki litre normal su da olur. Ya da bir litre tavuk suyunuz varsa bir litresini de normal su koyabilirsiniz. Hani tavuk haşlayacağınız için suyu mutlaka olacaktır. Bazen haşlandığında çünkü bir litre çıkıyor sadece. O zaman ben de mesela normal bir litresi normal su ilave ediyorum. Ama şu anda iki litre tavuk suyumu ilave edeceğim. Şimdi yavaş yavaş ilave ediyorum. İlk litreyi koydum. İkinci litreyi de koyacağım şimdi. Karıştırmaya devam ediyorum.
Bakın arkadaşlar, çorbamın rengi güzel çıktı. Şimdi burada biraz kapağı açık bir şekilde tenceremizi pişmeye bırakacağız. Ocağın altında birazcık kıstım fokurdayana kadar. Tel şehriyelerimin çünkü iyi pişmesini istiyorum. En son çünkü didiklediğim tavuğu ekleyeceğim. Bakın rengi görüyor musunuz? Ne kadar güzel bir renk oldu. İşte bu rengi veren havuç oldu arkadaşlar. O yüzden havucu iyi kavurmak önemli. Şimdi tel şehriyelerimin pişmesini bekleyeceğim. Daha sonra da tavuğumu ilave edeceğim. Şimdi arkadaşlar ocağımı orta ateşte fokurdayana kadar orta ateşte bekleteceğim. Fokurdadıktan sonra da altını biraz kısacağım. Tel şehriyelerimin iyice pişmesini bekleyeceğim. Arkadaşlar bakın çorbamızın rengi gayet güzel bir şekilde çıktı. E, havucu iyi kaynatın, e, iyi kavurun dememdeki sebep buydu. Çünkü havuç çorbaya rengini veren havuç burada önemli bir faktör. E, şimdi ocağım orta ateşte fokurdamasını bekleyeceğim. Fokurdadıktan sonra altını biraz kısacağım. Bir on dakika kadar öyle bekleteceğim ki e, tel şehriyelerim içinde iyice pişsin diye. Ondan sonra zaten tavuğumu ekleyeceğim. Şimdi orta ateşte kaynamaya bıraktım. Fokurdadıktan sonra da altını kısın. E, yaklaşık on dakikaya yakın bir süre tel şehriyelerin pişmesini bekleyeceğiz. Sonra da tavuğu ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar, tam on iki dakika sürdü. Tel şehriyelerim de güzel bir şekilde pişti. Şimdiki işlemimiz şu. Didiklemiş olduğum tavuklarımı, iki adet tavuk budumu içerisine koyuyorum. Şöyle. Evet, tavuk butlarımı da içerisine koyuyorum. Şimdi baharatlarını da ilave edeceğim. Şöyle önce bunu bir karıştırayım. Şimdi baharat olarak da yarım çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave edeceğim. Tuz miktarı siz hani kendinize göre de koyabilirsiniz. Hani ne kadar kafi geliyorsa o kadar da ilave edebilirsiniz. Daha fazla ya da daha az çok olarak. Bu tamamıyla tuz zaten kişinin damak tadına. Ben yetecek kadar çünkü hep her yemeğe ilave ediyorum. Bakın e, çorbamızın görünümü de muhteşem, lezzeti de muhteşem. Şimdi e, kısık ateşte bir beş dakika kadar daha kaynatacağım. Ondan sonra artık çorbamız hazır hale gelecek arkadaşlar. Sonra da sunumunu yapacağız. Ama mutlaka denemenizi öneriyorum bu çorba tarifimi. Hem çok lezzetli hem çok faydalı. Hem görünümde hem sunumda.
Hem de yerken de çok mutlu olacağınız bir çorba. Şimdi bir beş dakika kısık ateşte kaynatacağım. Ondan sonra işlemi bitecek. Finaldeyiz arkadaşlar. Çorbamız hazır. Ocağımızın altında kapattık. Gördüğünüz gibi gayet kolay, pratik, enfes bir çorba tarifi verdik sizlere. Şöyle kasemize de alıyoruz. Gerçekten muhteşem oldu. Hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle. Mutlaka evinizde denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyenler de yoruma yazarsa sevinirim. E, lütfen beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bakın çorbamızın kıvamı enfes gözüküyor. Mutlaka deneyin. E, beğenmeyi, yorum yazmayı, yukarıdan takip etmeyi unutmayın. Her gün biz yeni tariflerle buradayız.